Süper Lig Yolu ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Ben Korkut Mehmet Avşar. Yine yeniden uzun bir ara uzun bir aradan sonra sizlerle olacağım. Ee, yaklaşık iki üç aylık bir aranın ardından ben de dönüş yaptım Süper Lig Yolu ekranlarına. Bu hafta haftanın e, Trendyol Futbol birinci Lig'de şu ana kadar iki, ilk iki haftayı geride bıraktık. Ee, üçüncü haftada haftanın öne çıkan maçında, hatta haftanın maçında Sakaryaspor Amed e, F K maçını e, konuşacağız. Maç önünü konuşacağız. Konuğumuz da sevgili gazeteci, spor yorumcusu Mesut Çayır olacak. Mesut Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz çok şükür. Daha iyi olmaya çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hocam sizi tanımayanlar için bir kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Ben Sakarya'da <clears throat> yerel gazetede çalışıyorum. Spor müdürlüğü yapıyorum. Tabii e, Sakaryaspor'da, Sakaryaspor'da senelerdir e, yakından takip ediyoruz elimizden geldiğince.
Evet.
Bakalım. Yaklaşık dokuz yıldır falan e, yerel basında bu şekilde devam ediyoruz.
Ee, te- teşekkürler hocam. Ee, öncelikle davetimizi kırmadığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Bu arada biraz e, sesiniz düşük geliyor e, şu an için. Bir sesi açma şansınız var mı? Fulleme şansınız var mı?
Şöyle fulleyelim bir dakika. Şu an var mı sıkıntı?
Hah, şu an daha iyi.
Tamam.
Ee, hocam Sakaryaspor Lig'de şu ana kadar iki maçta e, iki beraberlik aldı. Ee, ilk hafta bir sene, bir, e, Keçiören Gücü'yle bir bir, ikinci haftada Manisa deplasmanında iki ikilik bir beraberlik.
Evet.
Ee, Amed F K'da lige bir beraberlik, bir yenilgiyle başladı. Ee, onlar da ilk Karagümrük deplasmanında berabere kaldı. İstanbulspor'a yenildi evinde de. Ee, iki takım da lige bir nevi kötü başlamış oldu. Siz neler söylemek istersiniz? Önce bir Sakaryaspor'la başlayalım, sonra da Amed F K'ya geçelim. Bir, şu ana kadarki iki haftalık değerlendirmeleri alayım ben size.
Ya şimdi e, şöyle bir durum var Sakaryaspor için. Biz biliyorsunuz e, sezon başında maalesef hala stadımız yetişmediği için e, maçlarımızı bile dışarıda oynamak e, zorunda kalıyoruz. Bir de e, bu sezon birçok rakibe göre maalesef transfer döneminde e, özellikle sezon başı kongre süreci vesaire derken aslında lige belki de en, en az hazır giren takım Sakaryaspor desek çok da e, yanlış olmaz. Yani kağıt üzerinde belki iyi bir seviyeye kadar iyi bir kadro oluşturduk ama e, Sakaryaspor'un şu an aslında rakiplerine göre yani en büyük sıkıntısı e, çok fazla kamp süreci birlikte geçememesi.
Evet.
E, yani yanlış hatırlamıyorsam üç kadar hazırlık maçı yaptık ki e, bu da Sakaryaspor için e, son yıllar, son yıllardaki en az rakam.
Evet.
Yani bizim açımızdan hem sahamız yok hem doğru düzgün e, kamp göremedik.
Hı hı.
E, birçok rakibe göre çok dezavantajla başladık. Tabii ki iki puan baktığımızda kağıt üzerinde kötü ama e, ki özellikle e, Manisa maçı kazanabileceğimiz de bir e, maçtı. Yani iki puan bizim için şu ortamda aslında çok da kötü e, diyemeyiz. Çünkü dediğim gibi yani Sakaryaspor'un e, maalesef şu an bana kalırsa hazır olması en az e, üç dört maçı daha rahat bulacaktır diye e, tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten e, önemli eksiklerle başladık. Hem kadrosal anlamda hem de e, bir türlü sezonu erken açamadık. Yani birçok rakibimiz ikinci, üçüncü kampa ya da e, hazırlık maçlarına başladığında biz hala da birinci etap kampını bile e, yarım yamalak yapıyorduk desek çok da yalan olmaz. E, bunun dezavantajını e, yaşıyoruz aslında. Yani tam anlamıyla Sakaryaspor'u olumlu anlamda e, biraz izleyebilmemiz için bence en az üç dört maça daha sanki ihtiyacımız var gibi ve bir an önce tabii e, stadın hazır hale gelip oraya geçmemiz gerekiyor.
Ee, teşekkür ediyorum hocam. Yani, peki bir de Amed e, Spor için değerlendirme alabilir miyim? Onlar da lige bir beraberlik bir yenilgiyle başladı. Bir puan da on yedinci sırada küme hattındalar.
Evet. Yani,
Ee, onlar için e, bir de bir değerlendirme alacağım. Daha iyi bir başlangıç bekliyordum ben sanki açıkçası. İstanbulspor karşısında bir galibiyet bekliyordum.
evet.
Yenilgi biraz sürpriz oldu bana. Siz neler söylemek istersiniz?
Amedspor'un e, son maçını biraz izleme fırsatım oldu. Aslında baktığımızda e, kağıt üzerinde yani bu ligin gerçekten iyi kadrolarından birisine sahipler ki e, hedefe kadro kurdular da diyebiliriz aslında. Yani ben de şahsi anlamda e, Amedspor'un biraz daha e, etkili başlamasını bekliyordum. Yani bizden daha hazır oldukları bence bir gerçek e, ama ilk iki hafta performansına baktığımda e, bence kendileri de çok memnun e, değil gibi gözüküyor. Sanki onların da biraz daha hazır olma süreci e, varmış gibi geliyor bana da. Çünkü ama kadro anlamında baktığımızda bu ligin gerçekten e, yani altlar oyuncuların hepsini birçoğunu biliyoruz. Bu ligin üstünde topçular da transfer ettiler. Yani mutlaka ligde zirve yarışının içerisinde olacaktır diye tahmin ediyorum ama yani şu süreçte e, Sakaryaspor'dan biraz daha hazır ve diri gözükseler de e, bence onlar da senin dediğin gibi beklentinin çok e, altında, özellikle skor anlamında, hatta bence oyun anlamında da e, hala o beklenen seviyeye ulaş, ulaştığını e, çok da düşünmüyorum. Belki bu bizim için de e, üçüncü hafta <laughs> bu maça denk gelmesi e, bizim adımıza da biraz avantajlı diyebiliriz tabii aslında. Yani onların da tam anlamıyla yüzde yüz e, hazır olmaması, çok formda başlamaması e, muhtemelen bize de biraz e, saha içinde olumlu yansıyacaktır diye tahmin en azından öyle e, düşünelim. İnşallah da öyle olsun.
Evet, teşekkür ediyorum hocam yorumlarınız için. Ya e, şimdi gelelim haftanın <laughs> üçüncü haftanın en önemli maçına. E, Sakaryaspor, Amedspor. E, bu iki takım şimdi bir, bir arada oynayacaklar ve son yıllarda e, bu iki takım arasında gergin bir rekabet e, söz konusu. Şimdi ben önce şunu sormak istiyorum çünkü hala maçın nerede oynanacağını bilmiyorum ve ne zaman oynanacağını da daha <laughs> bilmiyorum. E, ya yirmi sekiz deniyor, yarın deniyor, yarın Maçkolik'te gözükmüyor, yirmi sekizi deniyor. Daha stat da belli değil sanırım. Hangi statta oynanacağı da Necmi Kadıoğlu yazmışlar ama sanırsam o da belli değil diye düşünüyorum.
Şu an hala T F F sitesinde yani artık değişeceğini ben düşünmüyorum. Yani yirmi sekiz Ağustos e, çarşambaya verdiler.
Hı hı.
Yani yine dediğim gibi son anda sürpriz olmazsa e, çarşamba akşamı Necmi Kadıoğlu stadında aynen.
Evet.
Yani bizde bir ara değişir gibi oldu. Girişimler de oldu aslında. Bekledik ama yani bu saate kadar değişmediğine göre bence de artık e, stadın yeri ve saati aslında belli diyebiliriz.
Evet.
Yani muhtemelen
Necmi Kadıoğlu İstanbul değil mi?
Esenyurt'ta, evet, İstanbul'da.
Esenyurt. Ee, Sakarya'nın talebi hangi stattı?
Evet.
Amed'in e, talebi hangi stattı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani aslında stat konusunda e, yönetimin komşu şehir Kocaeli başlamak üzere birçok aslında kulüple e, irtibatı vardı ama e, bir türlü aslında stat bulamadı diyelim. Yani birçok kulüp e, kendince haklı sebeplerle e, Sakaryaspor'a stadını vermedi ya da veremedi e, diyelim. Yani aslında bizim tercihimiz e, en kötü ihtimalle yine maçı Bolu ya da Ümraniye arasında gidip gelinildi. E, sanırım Amed kulübü bunu çok e, kabul etmedi. Daha doğrusu e, maçın pazar günü ve Bolu ya da Ümraniye'de oynanmasını biz istiyorduk. E, ama Ersun Yanal'ın galiba takıma izin verildiği muhabbetinden dolayı e, pazar gününe kadar hazır olamama e, durumundan dolayı e, onların da bunu kabul etmediği bize gelen bilgiler arasında.
Evet.
E, böyle olunca da stadın yeri de değişmedi açıkçası. Yani Sakarya tarafı olarak biz çok da tatmin olmadık açıkçası maçın hem Esenyurt'ta hem de hafta içi oynanması, çünkü Sakarya biliyorsun biraz hem sanayi şehri, hafta içi akşam maç tekrar git gel, yani o da çok büyük e, sıkıntı olacak insanlar için.
Evet. Evet. Trafiği ayrı dert, şeyi ayrı dert. Çünkü İstanbul olmasına şaşırdım. Yani her iki takım için de ters bence. Yani açıkçası Bolu'da veya Kocaeli'de bekliyordum. Ki hatta hafta içi de bizim kanalımızdan Fahri abinin bir haberi olmuştu bu konuda. Maçın Bolu stadında oynanacağını söylenmişti. O da Bolu'da olmadı. Bir baktım Necmi Kadıoğlu Stadyumu yazıyor. O da benim bildiğim İstanbul'da diye biliyordum.
Sonra Ümraniye, Ümraniye olarak da bir ara olacak denildi.
Esenyurt'taymış. Evet.
Hatta e, biz bile yazdık yani olma ihtimali, ama sonra baktığımız yine geri, e, iki taraf herhalde özellikle Amed kısmında e, bir anlaşmazlık olunca stadın yeri değişmedi ki dediğim gibi yani bu saatten sonra e, <laughs> değişmesi çok büyük mucize olur. Artık çarşamba günü İstanbul'da, yani bizim pek her ne kadar istediğimiz yer olmasa da e, maalesef orada oynamak zorunda kalacağız. Bunun en büyük sebebi de işte şu stadı bir an önce yetiştirebilseydik. Bence bizim için bu maçın en büyük dezavantajı bu.
Evet.
Çünkü aramızdaki yani rekabet mi diyelim artık, e, çekişme zaten ortada. Yani böyle bir müsabakayı tabii ki Sakarya'da oynasaydık e, her anlamda bizim için çok daha avantajlı olacaktı ama maalesef şu an pek de e, başka bir çare gözükmüyor.
Maçın farklı bir tarihte oynanmasının sebebi nedir? Ben onu anlayamadım. Normal şartlar altında bütün maçlar hafta sonu.
Böyle Necmi Kadıoğlu stadında yanlış bilmiyorsam baktım İstanbulspor maçı var pazar günü. Yani
Ha, ondan dolayı üç gün sonra yaptılar.
İstanbulspor maçı oynanacağı için e, stat olarak orası uygun bulundu ama tabii pazar günü dolu olduğu için de mecburen hafta içine kaydırmış oldular. Yani stat, stat, stat o hafta İstanbulspor deplasmanında olsaydı muhtemelen pazar günü oynatırlardı ama dediğim gibi işte stat dolu olduğu için mecbur maalesef böyle bir çarşambaya sarkma durumu oldu.
<chuckles> Hı hı. Ee, şey, bir soru, bu konuda da çok bilgim yok. Deplasman tribünü alınacak değil mi maça? Alınacak mı?
Deplasman tribünü alınacak. E, ama bir ara bir bin kontenjan falan gibi muhabbet çıktı. O tamamen yalan.
Evet.
O yalanlandı yani, öyle bir durum yok. E, tam sayı olarak bilmiyorum ama yani stadın her zamanki gibi yüzde beşlik bir e, kısmı. Yanılmıyorsam dört bin üç yüz kişilik falandı galiba o stat. Artık ne kadar tekabül ediyor bilmiyorum ama ya şu an herhangi bir
Evet. Yüzde beş, ya, üç aşağı beş yukarı seksen doksan kişi. Yok.
şu an şu an şu an evet yani şu an için ama bir şey yok.
iki yüz kırk kişi falan yapıyor.
Yani herhangi bir gelen bir deplasman yasağı haberi yok şu an için.
Ee, teşekkür ediyorum hocam ve gelelim biraz maç içine. Nasıl bir maç bekliyorsunuz? Sakarya'yı mı önde görüyorsunuz? Amed e, mi önde görüyorsunuz? Elbette ki bir Sakaryalı olarak gönlünüzden e, Sakarya'nın galibiyeti geçiyordur ama fakat gelelim bir de işin objektif kısmı. Evet.
Ya şimdi e, şöyle bir durum var. Yani Sakaryaspor'un biraz daha bu son günlerdeki kaos, kaotik bir ortamdan geçiyoruz. Belki herkesin muhtemelen e, malumudur. Yani şu, şu an şu anki süreçte e, bizim açıkçası yani bir türlü son iki üç gündür özellikle saha içine çok odaklanamadık.
Evet.
Doğru konuşmak gerekirse. Şöyle bir kapatayım şunu.
Hı. Hoppa. Bu arada izleyenlerimiz, sizler de yorumlarınızda bizlere destek olabilirsiniz eğer e, sormak istediğiniz sorular varsa.
Ses geliyor.
Heh.
Sesim geliyor galiba.
Geliyor hocam.
Dediğim gibi yani son iki üç gündür yaşanan ortamdan dolayı aslında saha içine çok da fazla e, odaklanamadık. Maalesef öyle bir sıkıntı da var. Yani takım içerisinde e, ödeme konusunda yaşanan bazı problemler, e, su yüzüne çıkan bazı durumlardan dolayı biraz açıkçası e, beklediğimizin çok daha e, tersi bir hava içerisindeyiz. Yani çok da maçı bile açıkçası konuşamadık. Maça bile doğru düzgün e, konsantre olamadık. E, Amedspor'un da dediğim gibi çok hazır olduğunu e, düşünmüyorum ama yine de e, bizim içerisinde olduğumuz son günlerdeki gündemi göz önüne aldığımızda sanki e, Amed tarafı biraz daha e, avantajlı gibi gözüküyor. Tabii saha içerisinde e, her şey değişecektir mutlaka ama yani Sakaryaspor'un içinde bulunduğu durumdan dolayı biraz açıkçası benim e, çekincem var. Yoksa normal şartlarda e, elimizdeki mevcut kadroyla da bence çok rahat e, Amedspor'la baş edebilecek, hatta kazanabilecek potansiyelde bir takımımız olduğunu düşünüyorum. Ama işte şu son günlerde yaşananlar sahaya çarşamba günü nasıl yansıyacak? E, pazartesi günü yine kulüpte ödeme yapılması bekleniyor ki muhtemelen e, olacak gibi gözüküyor. Bunun takıma yansıması da çok, bizim için çok çok önemli. E, tabii sahada e, Esenyurt oynanması ayrı bir faktör olacaktır. Yani burada şu an yarı yarıya gibi ama illa bana diyorsan ki hangisi biraz daha ağır basıyor. E, her ne kadar gönülden istemesem de dediğin gibi biraz sanki Amed bir, bir tık daha avantajlı gibi gözüküyor şu anda. O da tamamen bizim için içinde bulunduğumuz e, sıkıntılı ortamda, ortamdan dolayı özellikle bunu söylüyorum.
Ee,
Yoksa normal şartlarda dediğim gibi yani Sakaryaspor e, Amed'i çok yenebilecek potansiyelde bir takım.
Evet.
Umarım da öyle olsun.
Evet. Ee, Amedsporlu izleyicilerimiz de var. İyi yayınlar diliyorum demiş. Amedspor için başarılar diliyorum. İki haftada şanssız bir şekilde ilerliyoruz. İnşallah bu hafta şeytanın ayağına kayarız demiş. İyi olan kazansın. Bakalım, çok merak ettiğim bir maç sonucunu. Ben yine beraberlik bekliyorum bu arada açıkçası. Ee, bir o son iki haftadır oynadığı futbol oyun sisteminin e, oturtamaması henüz Ersun Yanal'ın e, maçı bana daha çok beraberliğe doğru yaklaştırdı.
Evet.
sıfır sıfır veya bir birlik. E, böyle bir skor bekliyorum açıkçası maçtan. E, ve ayrıyeten e, Sakaryaspor'dan bu maçta da galibiyet çıkmazsa eğer bir e, Suat Hoca'yla da yollar ayrılabilir mi? <laughs> Ersun Yanal her türlü devam eder öbür tarafta da e, her ne kadar kötü başlamış olsa da e, Sakaryaspor'da e, durum ne olur bilmiyorum. Çünkü e, Sakaryaspor'un maddi sorunları da var. E, Amedspor bu konuda daha Sakaryaspor'a göre.
Evet.
Sizce bir yol ayrımı olur mu maçtan negatif bir sonuç çıkarsa?
Yani şöyle, Suat Kaya e, maalesef geldiği günden beri zaten Sakarya'da biraz tartışılır bir isim haline geldi. Yani e, birçok kişiyi doğru söylemek gerekirse tatmin eden bir isim olmadı aslında baktığımız zaman. E, tabii ilk iki haftadaki skorların üzerine e, olası bir Amed mağlubiyeti yani ipleri tamamen kopartır diye şu an hemen bir şey, net bir şey belki söyleyemem ama yani zaten dediğim gibi sallanan bir e, süreç, sıkıntılı bir süreç. E, Suat Kaya açısından da e, hala da bazı taşlar tam yerine oturmadı. Yani burada çıkabilecek, özellikle de e, Allah muhafaza hani kötü bir oyunla çıkabilecek bir mağlubiyet. E, tabii gerçekten o akşam artık veya hemen ertesi günü e, bazı şeyleri yerinden, taşları yerinden oynatabilir. Dediğim gibi yani ben kredisini zaten çok e, olmadığı bir isim diyebiliriz Suat Kaya için. E, geldiği ilk günden beri hatta. E, belki bir tersi bir durumda galibiyet alırsa e, biraz su e, yolunu bulur. Biraz daha belki ortam yumuşar ama aksi bir durumda bence de e, her an bir yani şaşırmam açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani hemen ertesi gün ya da bir iki gün içerisinde e, bir, bir hafta bir sonraki maça başka bir hocayla çıkma gibi durum söz konusu olsa şaşırır mısın dersen ben şaşırmam açıkçası. E, böyle hamle bekliyor musun dersen onu da bekliyorum. Ama dediğim gibi yani burada her şey e, çarşamba günü Sakaryaspor'un hem skor hem de oyun anlamında e, bize ne göstereceğine biraz da e, bağlı. İşte burada artık hocanın kaderini biraz da maçın skoru ve Sakaryaspor'un göstereceği reaksiyon aslında e, belirleyecek gibi gözüküyor. Yani ben de merakla bekliyorum açıkçası.
Teşekkürler hocam. Ee, Lamkel Z'nin durumu soruluyor. Benim bir çok bir bilgim yok e, durumu hakkında. Siz daha yakınsınız.
Şimdi
Ee, siz, size bırakayım ben bu soruyu.
Lamkel Z ile ilgili şöyle bir durum var. E, bu ayın yirmi dokuzu diye e, bildiğimiz ona, ona da yapı, ödeme yapılması gereken bir durum var. Ama ayın yirmi dokuzuna kadar da süre var. E, yalnız bu son bir iki yaptığı paylaşım biraz sıkıntı yarattı. E, bilmiyorum siz de görmüşsünüzdür belki ama yani şu an Takımdan ayrılan futbolcu ya da ayrılması gündemde olan netleşen bir isim yok ama e, Lamkelze'nin durumu biraz kritik gibi.
Evet.
Yani Amed maçında eğer kadroda olmazsa e, bu onun gideceğine bence işaret olacaktır diye e, söyleyebilirim çok net bir şekilde. Yani Amed maçında eğer ilk on sekiz kişilik kadroda Lamkelze'yi görmezsek e, anlayalım ki Lamkelze e, Sakaryaspor'la forma giymeden yollar ayrılacak demektir. O şekilde yorumlayabiliriz. Yani aslında pazartesi günü özellikle e, Lamkelze'ye başta olmak üzere bu durum biraz daha netleşecek gibi gözüküyor ama şu an gitmeye yakın en büyük isimlerden birisi. Onu bu şekilde net söyleyebilirim yani.
Ee, teşekkür ediyorum hocam. Ee, Yavuz Bey bu sefer Amedspor inşallah kazanır. Gerçi ben inanmıyorum ama gönlüm kazanacağımızdan yana diye bir yorumda bulunmuş. Belli olmaz arkadaşlar. Ee, top yani üç ihtimal var bu maçta. Amedspor da kazanabilir, Sakarya da kazanabilir ama benim tahminim, ben dediğim gibi beraberlik bekliyorum bu maçtan.
Evet.
Güçlü bir beraberlik kokuyor benim için. Hatta skor da verdim sıfır sıfır bir bir. Ee, bu civarda bir beraberlik bekliyorum ve ayrıyeten bu arada Amedspor tarafında da her ne kadar lige bir beraberlik bir yenilgiyle başlamış olsa da bu hafta puan kaybı gelirse de e, orada da Ersun Yanal olacak. Kredisi ne kadar var bilmiyorum açıkçası. E, mutlaka ilk altı yedi haftanın geçmesini bekleyeceklerdir. Ancak e, oyun anlamında ben çok fazla benim için umut vaat etmediği için Amedspor, ben Ersun Yanal'ın e, yani belki çok erken bu yorum için ama bu sezon orada kalıcı olabileceğini açıkçası çok fazla düşünmüyorum. E, bunu da buradan belirtmiş olayım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, bu maçla ilgili dediğim gibi güçlü bir beraberlik bekliyorum. Hocam sizden de bir tahmin alayım. E, kaç kaç bir skor tahmini alacak olursak?
Ya ben e, sanki biraz daha gollü geçe, geçecek gibi e, düşünüyorum. Yani bana da sorarsan beraberliğe ben de daha yakınım. E, yani böyle bir bir, iki iki tarzı bir skor. sıfır sıfır bitmez. Ben açıkçası gol olacağını her türlü düşünüyorum ama e, sanki iki takımın da dediğin gibi iki haftada çok e, yüzde yüz anlamda hazır olmadığını, hatta yüzde elli beş yüzde altmışlarda olduğunu düşünürsek yani beraberlik biraz daha yakın gibi e, gözüküyor. Eğer iki taraftan birisi çok bariz hatalar yapmadığı sürece ya ben de sanki bu maçtan da iki takım birer puan alacakmış gibi e, geliyor. Ama tabii gönlümüz ister ki Sakaryaspor bir sıfır da olsa, bir şekilde zor da olsa kazanan biz olalım. Ama benim de ilk tercihim beraberlik açıkçası.
Ee, çok çok teşekkür ediyorum hocam yorumlarınız için. Benim e, söylemek istediklerim bu kadar. Sizin son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ya şimdi son olarak şöyle söyleyelim. Yani Sakaryaspor için dediğim gibi biraz daha zamana ihtiyacı var. Özellikle de e, şu kaotik ortamı bir şekilde atlatıp e, ödeme kısımlarını e, başarıyla geçtiğimiz takdirde ki Amed'ten de en azından bir galibiyet alırsak ben biraz daha şehrin ve camianın yumuşayacağını, e, havanın biraz daha değişebileceğini e, düşünüyorum. Şu an gerçekten sıkıntılı bir e, süreçten geçiyoruz. Tabii ki bütün takımlar için bu geçerli. Belki maddi olarak e, birçok kulüp aslında zorda şu anda ama biz biraz daha bu durumu sanki fazla yaşıyoruz gibi e, görünüyor. Ben pazartesi gününden itibaren zaten yönetimin de bununla ilgili e, bir açıklaması olacak. Onu da bekliyoruz. Eğer ödeme kısmında biraz daha e, bu sorunları aşıp Dediğim gibi Ahmet maçından da e, beklediğimiz skora dönebilirsek ben havanın biraz daha e, olumluya dönebileceğini düşünüyorum. Yani bana sorarsan bence de beraberlik kokan bir maç. Umarım kazanan Sakaryaspor olsun ama hak eden kazansın diyelim. Hakem hatasının veya herhangi bir e, olayın sorunun konuşulmadığı bir maç olsun. En büyük temennimiz o tabii ki de. E, iki takıma da başarılar dilerim. İnşallah e, gülen taraf biz olup ilk siftahımızı e, Amed maçıyla yapalım diye temenni edelim.
Ee, çok çok teşekkür ediyorum hocam. Yorumlarınız için ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah güzel, keyifli, bol gollü bir maç bizimle olur. Ee, kapatmadan kısa bir günün maçlarının skoruna değineceğim.
İnşallah.
Ee, gündüz maçında Iğdır F K Gençler Birliği'ne e, konuk etti. Son derece sıkı, e, sıkıcı geçen bir maçtı. Ee, Iğdır'ın iki golünü sayılmadığı maçta biri offside ve bir faul gerekçesiyle maç sıfır sıfır bitti. İnanılmaz derecede sıkıcı bir maçtı. Yani pozisyon zenginliği açısından hiç böyle bir maç beklemiyordum açıkçası bugün. Öbür tarafta da e, Fatih Karagümrük e, evinde Manisa F K karşısında ilk yarıyı iki sıfır mağlup durumda kapattı. Orada da güzel maç oluyor. İkinci yarı neler getirecek bilmiyorum. Saat yirmi bir kırk beşte de Boluspor e, evinde yine ligin yeni ekiplerinden Esenler Erokspor'u e, konuk edecek. E, o her iki takıma da başarılar diliyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Süper Lig Yolu ekranlarında bir programımızın da sonuna geldik. Yeni sezonda ilk kez bugün e, çıkma şansı buldum ekrana. Sezonu bu hafta açabildim. İnşallah bundan sonra sık sık daha sizlerle beraber olacağız. Siz de e, izleyerek, beğenerek, abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Esenle kalın. Herkese mutlu günler diliyorum.